Transformers Prime'ın önceki bölümlerinde gözetimimiz altında kalsanız daha iyi olur. İşte karşında Kara Enerjon.
Efsaneye göre onda hurdaları canlandırma gücü varmış Lord.
Cliffjumper'ın sinyali tekrar ortaya çıktı.
Hadi Cliffjumper'ı bulalım.
Cliff!
Nedir bu?
Bilmiyorum. Cliff'in üstü bununla kaplıydı.
Durun Lord Megatron, hayır. Size neler yapabileceğini bilmiyorsunuz.
Sıkı tutun Jack.
Aa! <laughs> Neyin var Arcee?
Belki saldırıya uğramadan yolculuk hoşuna gidebilir diye düşündüm.
Aa, bakalım o zaman.
Hazır? Yerlerinize.
Miko, benim seni korumam gerekiyordu.
Bulkhead, şu anda 10 tonluk metal kas içindeyim. Korunuyorum. Ay, ay, aa, aa.
Of! <laughs> Bu haksızlık Bumblebee. Sen benden daha uzun süredir oynuyorsun ama.
Sonunda sakin ve sessiz bir ortam. Konuklar bazen can sıkıcı olabiliyor. Ne? Optimus. Aa, kıvılcımlar adına. Ona ihtiyacım vardı. Ve öyle de kal. Buna ne sebep oldu acaba?
Şüphelendiğim bir şey var Ratchet. Kara Enerjon.
<laughs> Lord Megatron.
Sanki efsanevi Unicron'un yağı damarlarımda dolaşıyor. Onun düşüncelerini sanki duyar gibiyim. Artık ne yapmam gerektiğini biliyorum.
<laughs> Peki size yardım etmek için ben ne yapabilirim efendim?
Eğilmeyi bırak ve isteklerimi bekle.
Soundwave. Ne yazık ki efendimiz yıldızlara gittiğinde bir parça uzay hastalığı kapmış. Bence Lord Megatron döndüğünden beri pek sağlıklı düşünemiyor. Küresel gözlemi arttırın.
Eğilmeyi bırak ve isteklerimi bekle.
Ben sağır değilim. Ama eğer Optimus Prime yaşıyorsa eminim rakibini ortadan kaldırmamız Lord Megatron'un çıkarına olacaktır.
Eğer Arcee'nin Cliff Jumper'ın üstünde bulduğu kalıntı bozuk bir malzemeyi hayata döndürdüyse, bu maddenin Cliff Jumper'ı canlandırdığını düşünmek de mantıklı olacaktır.
Bu hayat sinyalinin beklenmedik bir şekilde devreye girmesini açıklar ama kara enerjon o kadar ender bulunur ki neredeyse hiç rastlanmaz. Acaba dünyada ne işi var?
Buraya getirildi. Megatron tarafından.
Peki amacı nedir?
Bu gezegeni ele geçirmek, çok güçlü bir orduya hükmederek.
<laughs> Megatron'un birkaç tost makinesi kırması gerekecek. Yani bu dünyada nerede o kadar çok Cybertron hurdası bulacak ki?
Harika bir geziydi.
Tekrar yapsak mı?
Muhteşemdi. Harika. Üzgünüm. Arka koltukta unutmuş olmalıyım.
Otobotlar hazırlanın.
Çıkıyor muyuz?
Burada kalın. Ratchet, sen benimle gel. Arcee, bir süreliğine dışarıda iletişim menzilinin dışında olacağız. Yani komuta sende.
Dostum en büyük sensin. Patron sen olmalısın.
Beni hiç seçmez.
Optimus, affedersin ama koruma olmakla bebek bakıcısı olmak arasında fark vardır. Ayrıca Ratchet çatışmadan beri hiç araziye çıkmadı.
Pistonlarım paslı olabilir ama kulaklarım eskisi gibi duyuyor.
Şu anda sadece keşif yapacağız.
O zaman neden sesinde bir tuhaflık var?
Arcee, son 24 saatte çok şey değişti ve hepimizin uyum sağlaması gerek. Ratchet, sen geçidi aç.
Tamam şef. Evet, etkinlik listesinde ne var?
Devriyeye çıkıyorum.
Ama Optimus kalın dedi.
Komuta sende olunca kararları verirsin. Bir benimle gel. Bulkhead, komuta sende.
Evet. Etkinlik listesinde ne var?
Bu nasıl? Grup çalışması.
Ama biz grup değiliz.
Asosyallik yapma. Hadi Rev, bir şey çalar mısın?
Klavye.
Dizüstü bilgisayar güzel Jack.
Ben bazen mızıkayla bir şeyler çalarım.
Ben duygusal müzik çalmam. Üstüne biraz boya sür ve çevrede sıçrayıp dur. Bulkhead, vurmalılar. Etkili mekanik bir ses istiyorum. İşte oldu, artık bir grubuz. Şarkıları öğrenmeniz gerek. İşte ilk şarkı. Yumruğum suratına.
Hey, hey, hey.
Hadi ama saf müzikle başa çıkamıyor musun?
Yakınlık alıcısı. Çabuk saklanın.
Prime!
Ajan Fowler. Ah, o burada değil. Kimse yok. Benim dışımda tabii.
Peki nereye gitti? Dur, sakın söyleme. Alışverişe çıktı değil mi? Siz kendi gezegeninizde hangi dilde konuşuyorsunuz bilmiyorum ama Prime Decepticonları halledeceğini söylemişti. Ve Nebraska'nın ortasında bir patlama krateri oluşturmak bizim dilimizde halletmek değildir. Yani Prime'a söyle... O ne, müziğe mi merak saldınız?
Merhaba, nasılsınız?
Sivillerle temasa geçmek mi? Prime ekibi bu sefer kuralların çok dışına çıktı. Dur söyleme. Çocuk yuvası mı açtınız?
Tamam.
Biz stajyeriz.
Öğrenci stajyer.
Dersten kredi alıyoruz. Tamircilik.
Makine.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Üçünüzü de gözaltına alıyorum. Kendi korunmanız için.
Onları biz koruyoruz.
Demek öyle. Belki bunu Pentagon'daki üstlerime anlatabilirsin.
Telefonu kullanma. O kullanım dışı.
Bu iş bitmedi koca ayak. Sakın bitti sanma.
Optimus, burada ne bulmayı umuyoruz?
Bu galaksideki en büyük Cybertron çatışmasının yerini.
Dünyada mı? Şaka yapıyor olmalısın.
Çatışmanın son evrelerini hatırlarsın. İki tarafta enerjon fazlalarını gezegen dışında saklardı.
Tabii. Zaten bunun gibi gezegenlerde bu yüzden enerjon var.
Ve yine bu yüzden bunun gibi gezegenlerde büyük mücadeleler yaşandı. Ve Megatron'un hafızası da tarihin başlangıcına dek dayanıyor.
Efendim, ben Ajan Fowler. Bir sorunumuz var. Otobot üstünden geri dönüyorum. Size şahsen bilgi vereceğim. Ajan Fowler, otobot üstünden geri dönüyorum. Size şahsen bilgi vereceğim.
Otobot üssü ha? İnsanlar hep zayıf halka olmuşlardır. Bana bu Fowler'ı yakala. Komutanı yerine bize bilgi versin.
Hey koca kuş, burada ben uçuyorum. Bu ne yapmaya çalışıyor? Ah! Önce otoyollar tehlikeli oldu, şimdi de hava yolculuğu. Oyun mu istiyorsun Kon? Ben başlıyorum. İhtiyacın olduğunda otobotlar kaybolur.
Kulaklarım.
Acil durum çağrısı. Fowler'dan.
Yerini buldun mu?
Yer taraması yarım kaldı. Ah, neyse.
Aa, neyse mi? Gerçekten mi?
Fowler'ı hiç sevmem.
Vay canına. Adamı sevmesen de Decepticonlar yakalamış olabilir.
Ve Ajan Fowler yerinizi biliyor. Ha ya bizim yerimizi.
Ve demin Fowler'ın bir robot karşısında nasıl korktuğunu gördük. Konlar onu kesin konuşturur.
Ama iletişim kesildi. Fowler her yerde olabilir.
Belki yerini bulabilirim. 5 sene önce hükümet ajanlarına çip takmaya başladı. Bilirsin, kaçakların arabaları gibi. Ne var? Televizyonda görmüştüm. Neyse, federallerin bilgisayarlarına girebilirsem Fowler'ın yerini de bulabilirim, evet.
Bilgisayarına mı? Ama sen daha 3 yaşındasın.
12 buçuk.
Hoş geldin Ajan Fowler.
<clears throat> Konuklarına böyle mi davranıyorsun sen?
<laughs> Otobotların her dostuna.
Otobot? Şu parayla çalışan arabanı yıkadığın yerlerden biri mi?
Oo, demek böyle yapacağız, ha? Herhalde kimse sana insan esprilerini hiç sevmediğimi söylemedi. Konumuzu rahat ettirin.
Enlem 39.5. Boylam da 116.9.
Tamam, burada bekleyin.
Aa, grubu dağıtma.
Ah, Jack, komuta sende.
Sanırım burası üçümüze kaldı. Miko? Miko?
Fowler! Oo. Bütün Decepticonlar buradaymış.
Tamam. Planımız ne?
Miko.
Aa, bu iyi olmadı.
Miko hemen kaç.
Onu sıkı tut. Oh.
Miko buraya bakma.
Ama.
Kafanı hemen çevir.
Aa, vay canına.
Arcee, Bumblebee'yi duyuyor musunuz?
Hem de çok iyi Bulkhead.
Bir sorun çıktı.
Bulkhead, onlar çocuk. Hem de insan, halledersin. Sen neredesin? Kız nerede?
Ne yapmalıyız? Bulkhead peşinden gittiğini fark etmeyebilir.
Miko konları bizim gibi iş başında görmedi. Hiçbir fikri yok.
Ha, işte koordinatlar. Varış noktaları hala sabit.
Komuta sende.
Kimin komutası?
Arcee'den üste cevap verin. Jack, dinle, bizi geçitle alman gerek. Alo? Ah, Bumblebee, en iyisi gaza bas.
Ajan Fowler, ikimizi de fazla uğraşmayın. Benim sadece bir isteğim var. Bana Otobot üssünün yerini söyleyin.
Sorun değil. Ama önce sana bir şey sormam gerekiyor.
Evet, dinliyorum.
Buradaki müşteri hizmetleri konusunda sıkıntım var. Müdürle konuşabilir miyim?
<laughs> Burada kararları ben veririm, komuta bende. Aleti getirin.
Arcee ve Bumblebee neden gecikti?
Dostum, Konlar şu anda Fowler'ı konuşturuyordur. Hadi biz de gidelim.
Ah, geldiler.
Neden bunlar kendi botlarıyla takılmaz? Baş başa zaman geçiriyorduk.
Oh, kemiklerin titriyor mu?
Oradakiler.
Olamaz.
Sana bir kez daha kibarca soracağım. Otobot üssü.
Tabii ki dostum. Ama önce yıldız desenli şortumu getirmen lazım.
Tahmin ettiğim gibi enerjon insan sinir sistemine iyi gelmiyor.
Hayatımda ilk kez umarım yanılmışsındır diye düşünüyorum Optimus.
Optimus, nasılsın? Bakıyorum güvenilir bekçi yardımcını da getirmişsin. Aslında şu ana kadar hurdalığı boylamıştır diye düşünüyordum.
Neden onu konuşmak için buraya davet etmiyorsun, he?
Neden burada olduğunu biliyorum Megatron.
Buna hiç şaşırmadım Optimus. Ne de olsa senle ben bunu uzun süredir devam ettiriyoruz. Ve senin zamanın artık sona erdi. Ordum ortaya çıksın.
Tüm kıvılcımlar adına.
İşte Kara Enerjon'un gücü bu.
Devam edecek.